Reklamların ardından yeniden birlikteyiz sevgili seyirciler. Bu bölümde iklim değişikliğini ve bu iklim değişikliğinin tarım alanları üzerinde yarattığı etkiyi konuşacağız. Su sorununu konuşacağız. Konuğum da Profesör Doktor Ali Rıza Öztürkmen. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pervin Hanım. İyi günler, iyi haftalar diliyorum.
İyi haftalar hocam. Şimdi maalesef yani kötü bir konuyla başlıyoruz. Direkt iyi bir hafta <laughs> ne kadar olacak bilmiyorum. Bu konularımız pek iç açıcı değil çünkü. Su sorunu, kaynaklarımız sınırlı ve gittikçe tükeniyor. İklim değişikliği geldi. İklim değişikliği etkilerini gün be gün daha fazla hissediyoruz. Tarım alanlarında üretici de hissediyor. Bize de fiyatlar olarak yansıyor tabii. Nasıl değerlendirirsiniz? Şu an hangi noktadayız iklim değişikliğinin etkileri konusunda?
Şimdi Pervin Hanım çok güzel vurguladınız. Dünyada değişen bir iklim ve bu iklimin ortaya koymuş olduğu bazı sorunlar var. Mesela 1994 yılında 35-40 tane meteorolojik afet olmuş. 2023 yılına baktığımızda 1475 afet olmuş. Yani iklim hızlı bir şekilde değişiyor ve onun etkilerini bizlere aslında gösteriyor. Bütün bu olayların hem faili biziz hem de mağduru da biziz. Yani çok güzel bir söz var. Geçenlerde bir toplantıda konuşuldu. Doğayla insan mücadele halinde insan da kazanırsa, doğa da kazanırsa mağdur olan insan olacak maalesef. Dolayısıyla işte görüyoruz, ben Şanlıurfa'da yaşıyorum. Geçen hafta içerisinde il dışındayım. Urfa'da oğlumla konuşunca baba burada acayip bir sağanak var demişti. Yani bahsettiğimiz Ağustos ortası.
Evet.
Veya işte bir yıl boyunca hiç karın yağmaması. Gördüğümüz gibi geçen haftalarda hepimizin ciğeri yandı. Türkiye'nin birçok noktasında hızlı bir şekilde artan orman yangınları.
Yangınlar. Şimdi de seller var ardından hocam.
Yine fırtına, sel. Tabii tabii seller var.
Can kayıpları var hatta. Yani bir tarafta yangınlar, bir tarafta selleri yaşıyoruz. Can kayıplarının yaşandığı seller hem de öyle. Küçük çaplı da değil yani.
Kesinlikle bunlar bize hep küresel ısınmanın vermiş olduğu zararlar. İnsanoğlu maalesef geleceği çok planlayamıyor, çok düşünemiyor. Yani bize verilen zararların bu kadar büyüyeceğini tahmin edemiyor. Az önce siz güzel bir başlangıç yaptınız. Küresel ısınmanın tamam genel insan yapısına, doğaya bir zararı var ama tarıma çok büyük zararı var. Artık sulama sistemleriyle ilgili büyük değişimler olmak zorunda. Tarımda maliyet gittikçe artıyor.
Ve insanlar tarımdan gelir elde edebilmek için reel piyasanın bu enerji maliyeti veya su kaynaklarına ulaşımdaki maliyet artışı tarımda gideri gittikçe arttırdığı için de insanlar bu piyasa içerisinde çok büyük zarara uğruyorlar.
Evet.
İşte geçen haftalarda tabii tarımda yapılacak bir sürü reformlar konuşuluyor, bir sürü çalışmalar yapılıyor ki çok iç açıcı şeyler değil bence.
Hocam dünya açısından yani dünyayı etkileyen bir sorun bu iklim krizi. Tabii dünyanın farklı noktalarında farklı önlemler alınıyor bunun için. Yani sürdürülebilirlik çalışmaları yapılıyor, farkındalıklar yaratılıyor. Bir takım önlemler almazsanız sürdürülebilir olmaktan çıkacak çünkü siz de söylediniz zaten tarımı, tarım alanlarını geniş çaplı etkiliyor ve tarım demek insan demek zaten. Ama yani bu önlemlere rağmen hani dünya geneli için soruyorum. Kıtlık senaryoları da bir taraftan yazılıyor, çiziliyor gelecek için. Böyle bir risk, tehlike var mı sizce?
Şimdi normal koşullar altında baktığımızda küresel ısınmanın en çabuk etkilediği ya da bizim insanlar tarafından etkilenilen kısmı suyla ilgili. Yani doğayı etkilediği için su kaynaklarını etkiliyor. Mesela son yüzyılda sulak alanların %50'si yok oldu.
Hı.
Yine dünyada 80 ülke su sıkıntısı yaşıyor. Ya tamam, belki su sıkıntısı yaşayacak ülke sayısı 40 olurdu, 50 olurdu ama 80 ülkeye çıktı bu. Ya da çok uzun zamandır hep konuştuğumuz şey, dünya nüfusunun dörtte biri şu anda temiz suya ulaşamıyor.
Evet.
844 milyon insan içme suyu hizmetinden faydalanamıyor. Yani bunlar dünya çapında. Bugün baktığımızda biz dünyada su çok fazla diyoruz ama göründüğü gibi değil. Dünyadaki su kaynakları, temiz su kaynaklarının ancak %1'i kullanılabilir miktarda. Diğerleri işte yer altında, buzullarda oldukça ulaşılamaz kısımda. Yine biz genelde baktığımızda konuşulan bir şey var. 2050 yılında dünya nüfusunun yaklaşık olarak 10 milyar olacağı söyleniyor.
Hı hı.
Yine Türkiye nüfusunun 105 milyon olacağı tahmin ediliyor.
Ama bir taraftan kaynaklar ne durumda, üretim ne durumda?
Bu nüfus
Hani nüfus böyle artarken.
kaynaklar azalıyor. Yani bu söylediğimiz senaryo
Yani tersine bir korelasyon var.
tabii Ve şöyle korelasyonu şöyle de bağdaştırabiliriz Pervin. Biz normalde dünya nüfusu işte 10 milyar gösteriyor. Türkiye nüfusunun 105 milyon olacağı senaryolarına göre 2050 yılı için konuşuyorum.
Hı hı.
Şu anki tarım potansiyelimizin bizim aç kalmamamız için ya da dünyanın aç kalmaması için %60 daha fazla artış göstermesi lazım.
Hmm.
Yine su kaynakları az önce yine söyledim. 2050 yılında dünya nüfusunun %40'ı, yani az önce biz 1/4'lerden bahsediyorduk. Yani hemen hemen %40'ı su stresi altında yaşayacak.
Hı hı.
Yani bizim hızlı bir şekilde su kaynaklarına ve suyla ilgili kuralları hızlı bir şekilde ortaya koyup insanların suyu kolay kullanmasını ya da boşa israf etmemesini sağlamamız şart.
Evet.
Bugün dünya suyunun %71'i tarımda kullanılıyor. Yine aynı şekilde Türkiye toplam su miktarının %77'si tarımda kullanılıyor.
Evet, büyük bir oran.
Yani biz eğer tarımda %11 tasarruf yaparsak, %11 tasarruf yaparsak Türkiye'deki insanların içme suyunun %70'ini kazanmış oluyoruz.
Türk. Evet, daha verimli kullanılabilir aslında, bunun için yollar da var.
Yani tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Zaten artık teknolojinin de ilerlemesiyle. Hocam biraz daha özele gelirsek, yani yurda dönersek, o zaman dünya geneli için konuştuk ama şimdi Türkiye'ye dönersek, hatta bölgeye, işte pamuk üretimine konuşalım. Siz de Şanlıurfa'dasınız zaten, Harran Üniversitesi'nde Ziraat Fakültesi öğretim üyesisiniz. Hem yerinde de gözlemliyorsunuz hem de zaten bir bilim insanı olarak araştırmalarınızı yapıyorsunuz. Orada pamuk üretimi malum yoğun ama nasıl etkileniyor şu andaki su sorunundan?
Şimdi Türkiye pamuğunun %42'si Şanlıurfa'da üretiliyor.
Hı hı.
Ülkemizde pamuk üretimi anlamında dışa bağlı bir yapıda. Yani biz ne kadar çok üretirsek kullanabilecek potansiyeldeyiz. Hatta yetmediği için dışarıdan ithal ediyoruz biz pamuğu. Pamuk o yüzden stratejik bir bitki.
Hı
İlimizde de %42 oranında bir pamuk üretimi vardı geçen yıl. Şanlıurfa pamuğu artık üst düzeyde çok kaliteli bir şekilde üretilmeye başlandı. Ancak son birkaç yıl için söylüyorum. Şanlıurfa Türkiye'nin en şanslı bölgesi. Yani Atatürk Barajı'nın havzasının içerisinde olan Atatürk Barajı'nın sulama çalışmalarından direkt olarak faydalanan bir il. Ancak baktığımızda ilimizdeki pamuk üreticisinin suya rahat ulaşamadığını görüyoruz. Yine tabii ki yeraltı su kaynaklarından suyun alınması çok büyük yüksek maliyet, enerji problemi ortaya çıkıyor. Maliyetler artıyor. Dünya artık yeni bir boyuta girdi. Yani biz ülkemizde de bunu görebilmekteyiz. Pamukta biz yüksek miktarlarda verim alıyoruz. Onda problem yaşamıyoruz.
Hı hı.
Ancak aldığımız verime göre hem fiyatların çok iyi olmaması çiftçi gözüyle bakınca, hem de masrafların yüksek olması tarımdaki karlılığı giderek azaltmaya başladı. Yani enerji kaynakları bugün mazot ve su çekiminden ya da suyun hareketliliğinden dolayı, suyu taşımadan dolayı kullanılan elektrik enerjisi gittikçe arttıkça tarımdaki karlılık oranı da düşüyor. Çünkü çiftçi daha çok masraf etmeye başlıyor. Yoksa çiftçi şu anda Türkiye'deki en iyi pamuğu, en güzel pamuğu yüksek verimde alıyor.
Hı hı.
Masraf çok olduğu için karlılık azalıyor.
Evet.
Ve gelecekte demeyelim, çünkü bugün günümüzde yaşıyoruz, su kaynakları yetmemeye başladı. Ve
Peki bunun için bir önlem alınıyor mu üretici? Nasıl aşmaya çalışıyor bu sorunu?
şimdi ülkemizde her zaman böyle bir gecikme söz konusu. Yani biz suyun ne kadar önemli olduğunu ancak susuz kalınca anlamaya başladık.
Hı hı. Evet, değil mi? Başa gelince.
Bunu uzun yıllardır biz söylüyoruz. Yani tarımda suyun efektif kullanılması önemli. Su kaynaklarını çok ciddi şekilde tasarrufa yönelik kullanımlara özendirmeliyiz. Bu konuda Tarım Bakanlığı bir hibe çalışmaları başlattı.
Hı hı.
Yine aynı şekilde bu kalkınma ajansları falan yeni sulama sistemlerine geçiş halinde bir kısım hibeler vererek insanları özendirmeye çalışıyor. Ama bunu çok daha hızlı ve kesin kararlarla yapmak zorundayız. Çünkü yarın çok geç olabilir. Yani bugün düşünsenize ülkedeki barajların doluluk seviyesi her gün oturup kalkıp duayla işte inşallah iyi yağar da ondan sonra bakın Şanlıurfa özelinden konuştuğumuz için söylüyorum. Biz uzun yıllardır Şanlıurfa'da kışın da olsa kar yağışı göremiyoruz.
Hı.
Yine doğuda gittikçe azalan bir yağış rejimi var.
Ve artan sıcaklık var.
Ya da tam tersi.
Artan sıcaklıklar. Dolayısıyla belki bir yani en şanslı diye nitelendirdiğim Şanlıurfa bile belki bir dahaki yıl baraj rezervinin yeterli derecede olmamasından dolayı sulama suyunu kısabilecektir.
Hmm.
Dolayısıyla bizim bunların hepsini iyi hesaplayıp suyun çok kıymetini bilmemiz ya da suyu çok tasarruflu kullanmamız lazım.
Hocam kim hesaplayacak peki bunu?
Son zamanlarda belki güzel şeyler oluyor. Güzel bir illerde su kurulları toplandı. Bu Tarım Bakanlığı öncülüğünde.
Hı.
Diyorum ya ki çok geç olmadan hareket etmek lazım. Önlemler alınmaya başlandı.
Bir takım çalışmalar var yani devlet nezdinde.
Ancak var. Var da işte bir an önce onu hayata sokabilmek lazım.
Hı. Hı.
Pervin.
Hızlı değil, hızlandırmak lazım.
Yani biz kuralları ve kanunları yazıyoruz fakat rafımıza bırakıyoruz.
Evet, uygulamaya gelince
Evet. Dünyanın en güzel kanununa sahibiz. Toprak Koruma Kanunu 2005 yılında çıktı.
evet öyle.
Tarım topraklarının kullanımı o kadar kesin çizgilerle çizildi ki ben çok heyecanlanmıştım. Ben toprak çalışıyorum. İnanın bugün geldiğimizde insanlar tarım arazilerine evler yapıyorlar, istedikleri gibi kullanıyorlar. İzin alırsanız bizim kurula getiriyorlar, Toprak Koruma Kurulu'na.
Hı hı.
İzin almadan yaparlarsa istedikleri gibi kullanıyorlar. Ama unutmayalım ki yarın bu topraklara, bu suya, bu doğaya çok ihtiyacımız olacak bizim. Çünkü nüfus artıyor.
Tabii hocam.
Dünyada az önce söyledim, dünya nüfusu artınca 2050 yılında tarımdan %60 daha fazla verim elde etmek zorundayız ki şu anki gibi yaşayabilelim.
Evet, evet. Ve bağımsız olabilmemiz için ülke olarak yani bağımsızlık için de aslında hocam değil mi gerekli?
Kesinlikle.
Yani gıda savaşları konuşuluyor, işte kıtlıktan bahsediliyor dünya genelinde. Hani ülkeler birbirini gıdayla yönetecek duruma gelecekler belki baktığımızda sizin gibi uzmanların konuşmalarından dinlediğimiz bu şekilde. O yüzden hani sadece bir tüketim sorunu, bir ekonomi de değil, aslında bir bağımsızlık, stratejik bir konu.
Pervin, biz 2020 yılında pandemiyi yaşadık.
Evet, orada gördük zaten.
Yani Türkiye değil, dünyada 2 yıl bir kriz oldu pandemi.
Evet,
Bu pandemide neyi öğrendik? İnsanların tarıma ne kadar önemli olduğunu gösterildi.
tabii.
Yani bir çiftçi
Bütün Avrupa bir tahıl krizi içine düştü ve bunun endişesini yaşadı.
içine girdi. Ukrayna'nın dünyanın en iyi buğday alanlarına sahip olduğunu, savaşta bile Ukrayna'ya ümidimizi bağladık biz.
Evet, evet hocam.
Yani dolayısıyla kendi kendimize yetebilmemiz şart. Türkiye maalesef mevcut işlenebilir tarım arazilerini her geçen gün azaltıyor.
Evet. Yani Türkiye'nin aslında bu Bu gücümüz var aslında değil mi hocam?
Ve bu azaltma bugün
Yani kendi kendimize yetebilme.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bu potansiyelimiz var, ülkemizin bu zenginliği var ama onu kullanmamız lazım işte, kullanmıyoruz şu an.
Kullanmamız lazım, korumamız lazım.
Evet.
Yoksa bu su kaynakları ve bu toprak kaynakları her zaman bizim olmuyor işte.
Evet.
Yani azaldıkça durum kötüye gidecektir. Bugün Şanlıurfa Türkiye'nin pamuğunun %42'sini, işte Türkiye fıstığının %45'ini, Mısır'ın %18'ini, buğdayın yine hakeza mercimeğin, birçok bitkinin üretimini yapan il olarak görülüyor.
Hı hı.
Ama biz bu tarım arazilerini betonlaştırdıkça yok etmeye başladık mı bu üretimi yapacak yer bulamayacağız. Yani tabii ki o hani Japonya'nın dikey seraları gibi ya da çatılarda yetiştirdiği ürünler gibi bir potansiyelimiz yok.
Evet. Hmm.
Elimizde çünkü doğal kaynağımız var. Yani toprağımız var, suyumuz var.
Evet hocam. Daha önemli bir kaynağımız var aslında.
Bu kesinlikle bunu,
Hocam bu arada evet. Bu arada bir araya soruyla gireyim, oradan devam edin yine kaldığınız yerden, bağlantılı bir soru zaten.
evet, tabii ki.
Şimdi su sorununu konuşuyoruz ama Şanlıurfa'da bir de elektrik sorunu var, bir kesintiler var. Neden bu kesintiler yaşandı ve devam ediyor mu yaşanmaya hocam?
Evet, evet. Devam ediyor. Şöyle, bir defa bu dönem için çok kritik bir dönem.
Hı.
Pamuk bitkisi için. Pamukta yavaş yavaş kozaların oluşumu, ondan sonra tam verim çağına giriş ve bu dönem içerisinde bitkinin hiç strese girmemesi lazım. Çok iyi su alması lazım. Bu dönemi çiftçilerimiz çok yoğun ve iyi bir sulamayla geçirmeleri şart. Ancak geriye dönüp baktığımızda Şanlıurfa için konuşuyoruz. Mesela 225 bin hektarlık <clears throat> Harran Ovası'ndan bahsedelim ki barajdan gelen suyla sulama yapılıyor.
Hı hı.
Burada su yetmediği için, yani daha önceki çiftçiler daha çok kullandığı için, daha sonra yetişmediği için bir sürü kuyular açıldı. Ve buna rağmen Harran Ovası'nın 150 bin hektarlık kısmı ancak sulanmakta. Yani 2/3 kısmı. Yine öbür tarafa dönüp baktığımızda bizim tarımsal sulamanın tamamı açık kanallarla, kapalı kanallarla ya da devlet su işleri aracılığıyla olmuyor. Bir kısım çiftçilerimiz özel kendilerine ait yeraltı suyu pompaları var, dinamoları var. Maalesef ki elektrik hatlarının yetmemesi, enerjinin yine düzgün kullanılmaması ve büyük kesintiler bu çiftçilerimizi oldukça mağdur etmekte.
Hı.
Şu anda Urfa'da yaşanan en büyük krizlerden biri o.
Evet.
Sulamanın en pik olduğu, en önemli olduğu. Yani bu dönem yapılan sulama verimi direkt olarak etkileyecektir. Dolayısıyla çiftçi bu dönemde hem herkesin enerjiyi fazla kullanması, yani ihtiyacı olduğu için diyorum, hem de bazı hatların kaldırmaması, enerjinin yetmemesinden kaynaklanan büyük elektrik kesintileri var.
Hı hı.
Biz çiftçiye geçen gün bir yine televizyon programı için çıktığımda gece sulaması yapın diyorum ben. Niye diyorum?
Ha, evet.
Çünkü
Akşamları yapın diyorsunuz, onu gör.
akşamları yapın diyorum. Çok güzel olur. İşte buharlaşma az olur. Suyu daha efektif kullanırsınız.
Hı.
Su kaynaklarındaki kayıp azalır. Bitki tam kendi kendine geliyor. Akşam serinine o dolayısıyla o suyu daha iyi kullanıyor tavsiyesinde bulunmuştum.
Hı hı.
O haberi linkini paylaşmışlar. Altına çiftçilerimizin çoğu ya hocam tamam tamam doğru diyorsun da akşam vakti elektriği kim bulmuş ki suyu bulalım.
Tabii de evet. Şimdi.
Elektrik kesintileri çok fazla. Bunlar da çiftçilerde dediğim gibi yani verim kriterlerini etkiliyor, tarımı etkiliyor.
Hı hı.
Yani insanların artık normal hayatı, standart yaşamı enerjiye bağlı. Yani enerjisiz olmaz.
Evet tabii hocam. Bir de çok moral bozucu zaten, emek yoğun bir iş.
Kesinlikle.
Maliyetler çok yüksek zaten.
Çok.
Ve bir de onun yanında elektrik kesintisi, işte su sorunu. Gerçekten üreticimizin işi çok zor. Bu arada buyurun hocam.
Her bir, evet.
Bir sorum daha olacak.
Yo, ben dinliyorum, dinliyorum.
Hocam böldüm, kusura bakmayın. Hemen sorumu da sorayım. Onunla devam edin. Unutmayın sözünüzü lütfen.
Tabii ki.
Zaten o da bağlantılı. Şimdi Tarım ve Orman Bakanı da duyurdu hafta sonu. Tarımsal destek çiftçilerin hesaplarına yattı. Sosyal medya hesabından duyurdu. 1 milyar 479 milyon 141 bin lira tarımsal destekleme ödemesi Cuma günü hesaplara yattı. Hani bu destekleme zaten çok az vaktimiz kaldı. Birkaç dakika, birkaç cümleyle lütfen. Bu destek ödemeleri de bir can suyu oldu mu üreticiye? Gereksinimi karşıladı mı diye sorayım. Buyurun.
Şüphesiz can suyu oldu ama komadan çıkaramadı çiftçiyi.
<laughs>
Çünkü çiftçi bir iyi fiyat bekliyor bir. Çünkü bizde mesela en basit Türkiye fıstığının %42'si Şanlıurfa'da üretiliyor. Fıstık desteği alamıyoruz. Bununla beraber fıstık fiyatını belirleyen birkaç tane tüccar var. Çiftçi 10 yıl boyunca o ağacı yetiştiriyor, büyütüyor. 10 yıldan sonra verim almaya başlıyor. 10 yıllık giderini düşün, kazanması lazım. Bir anda fiyatlar. Pamukta hakeza 2 yıl önceki fiyat 25-26 liralardı. Geçen yıl 19'a düştü. Şimdi yine 19-18'e düştü. Artan mazot, artan kimyasal ilaç, gübre, işçilik. Yani eskiden bir sulamacı yevmiye olarak 300 lira alıyordu. Şimdi 1500 lira, 2000 lira para alıyorlar. Yani bütün artan maliyetler ürün fiyatının da artışını gerektirirken ürün fiyatında bir artış yok.
Hı hı.
Yine desteklemeye gelirsek destekleme biraz daha arttırılması lazım. Yani bu artan maliyetlerle beraber çiftçinin tarlaya küsmemesi için, tarıma küsmemesi için destekle onu yaşatmak lazım.
Hı hı.
Yani 2 yıl ekmeğinin yerini kiraya veriyoruz gibi hayali böyle şey olmaz. Yani mümkün değil.
Hı.
Yani tarımda sen gelip Urfa'da benim ekemediğim tarlayı başkasına kiraya veremezsin. Yani bunun işletimi çok zor.
Niye ekemiyorsun diye sormak lazım aslında, değil mi başta?
Yoksa yani demek ki o problemi biliyor üst düzey bürokratlarımız.
Evet.
O zaman bunun önlemini almam lazım. Yani bu niye ekemiyor? Ekemiyorsa bunun ekimi için biz nasıl faydalı olabiliriz demek lazım.
Peki.
Aksi takdirde tarım arazilerini çok iyi kullanmak şart. Az önce söylediğimiz gibi artan bir nüfus var, büyük ihtiyaçlar var ve biz bu ihtiyaçları karşılayabilmek için hızla çalışmamız lazım.
Hı hı. Peki hocam.
Ama bugün güne geldiğimizde az önceki ifademde de onu bildirecektim. Tarımda öyle bir kritik döneme girdik ki insanlar elde ettiği ürünü iyi fiyatlara satamadığı için yapması gereken en önemli şey, yani biz tavsiye anlamında söylüyoruz, giderleri azaltmak.
Hı hı.
Yani tarımsal giderleri, işte ilacını, bitki besleme ürünlerini, bunların efektif kullanımını sağlayacak ve bunların daha az derken yani bitkiye yetecek kadar var ya da fazlasının israf olmaması için çok iyi kullanması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi çiftçiler bunun arayışındalar.
Peki. Evet hocam, çok teşekkürler.
Tarlaya daha nasıl az... Ben teşekkür ediyorum.
Kusura bakmayın böldüm.
Bereketli günler diliyorum.
Son cümlenizi tamamlayın isterseniz.
Hayır hayır, tamamladım zaten.
Çok teşekkürler hocam katkınız için.
Çok çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum. Bereketli günler olsun.
Sevgili seyirciler, Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Rıza Öztürkmen canlı yayınımızdaydı. Su sorununu konuştuk, küresel iklim krizini konuştuk, Türkiye'ye tarım alanlarına yansımasını konuştuk. Şimdi reklama gidelim. Reklamlardan sonra bir başka konu, bir başka konukla devam edeceğiz.